Son 2, 3, 4. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Evgeny Grinko Valse şarkısını öğreteceğim. Bu şarkı çok kolay. Sole sadece 4 akordan oluşuyor. Yani akor olarak gösteriyorum. Bu şarkı bu tam bir vals şarkısı, size böyle çok hızlı gelse bile aslında bu çok güzel bir şarkı ve çok da zor değil. Şimdi arkadaşlar bu şarkıda sol eli şöyle çalabilirsiniz veya şöyle çalabilirsiniz. Veya şöyle. Bu daha yeni öğrenenler için, yani bu daha iyi bilenler için. Bu daha yeni başlayanlar için. Bu arada parçada fa, sol ve do diyezler var. Ara sıra parçada ses uyumlu olsun diye si bemol de geliyor. Onu söyleyeyim. Şimdi parçanın zaten bir sol eli kenara bırakıyoruz. Sağ ele gelelim. Sağ el zaten hep değişiyor. Yani burası iki kere tekrarlanıyor. Burası bir daha çalınıyor. Sonra şu taraf şuraya geçiliyor. Az önce si bemol geldi. Sonra parçanın en güzel kısmı, yani şurası. Sonra arkadaşlar oktavlı geliyor.
Benim gibi daha böyle eli küçük olanlar, benim elim büyük de oktav için uyumlu da bazen yanlış notaya şöyle kayabiliyor. O yüzden biraz daha bekleyin veya şöyle yapabilirsiniz. Bir deneyeyim ben de. Böyle yapamazsınız çünkü sağ elde var. Yani şöyle göstereyim. Böyle. Bir önceki videoma ben baktığımda en son 8 like var. Niye 4 like'tan 6 like'a yükseldi? Onu anlamadım ama neyse. Şimdi o konumuz o değil. Şimdi ben size kamerayı tutup göstereyim arkadaşlar hemen. Sağ eli. Sol eli zaten biliyorsunuz. Sadece bu kısımda bir tek şey değişiyor. Oktav değişiyor arkadaşlar. Tamam mı? Tamam mı? Şimdi ve geçiyoruz. Evet. Başlıyorum. Fa, sol, mi, do, re, do, do, do. Bir daha. Zaten tekrar oluyor. Fa, sol, mi, do, re, do, do, do. Sonra geçiyoruz. Fa, sol, mi, do, re, bir daha. Fa, sol, mi, do, re. Do, re, do, si, do, si. Bir daha. Do, re, do, si, do, si. Sonra do, re, do, si, sol. Do, re, do, si, sol. Zaten iki kere tekrar aldım. Normalde de şarkıda da öyle. Son tekrar. Fa, sol, mi, do, re, do, do, do. Fa, sol, mi, do, re. Do, re, do, si, do, si. Do, re, do, si, sol. Do, re, do, si, sol. Sonra şuraya geçiyor. Si, do, re, do, si, sol. Bir daha. Si, do, re, do, si, sol. Sonra do, re, la, si bemol, si, sol. Bir daha do, re, si bemol, si, sol. Sonra buraya geçiyor. Do, do, re, do, re, si, si, re, si, re, la, la, re, la, re, sol, la, si. Bir daha. Zaten tekrar alıyor orayı. Do, do, re, do, re, si, si, re, si, re, la, fa, sol, la, si, la. Bu kısım biraz zor. Do, do, re, do, re, si, si, re, si, re, la, la, re, la, re, sol, la, si. Do, do, re, do, re, si, si, re, si, re, la, fa, sol, la, si, la.
Sonra do do re do re si si re si re la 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 re re sol la si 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 do si do la la do re sol sol fa sol la si la do, tekrar do do re do re diye alıyor. Parça kolay zaten. Solo hep aynı. Tak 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 tak. Parça zaten 3 dörtlük bir parça yani tak. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Parça böyle bir parça arkadaşlar. Bence sizin için kolay. İki eli yapamıyorsanız ben size parçayı şöyle anlatayım daha kolay bir şekilde. Şimdi sağ elde genelde siz ilk önce do'dan 1, 2, 3, 4, 5. do'yu bulun. Pardon, kamera ters durdu. Heh. Evet, 5. do burası. Sonra buradan do, re, mi, fa, fa diyezi. Sonra fa, sol, mi, do, re, do deyin siz. Do, re, do, do, do demeyin. Fa, sol, mi, do, re. Yavaş çalın ya da şöyle çalın. Fa, sol, mi, do, re, do, do, do. Böyle olabilir ya da fa, sol, mi, do, re, do. <coughs> Ben size <clears throat> onu iki ele çalamıyorsunuz. İki ele nasıl yavaş çalınır onu göstereyim. Pardon. Do, re. Bu arada do, re, do, do, do diyoruz ya. Orada bu parmak hemen kalktığında do, tekrar do. Şuraya geçerken buraya geçerken hemen o siz sadece do'ya basın, sonra evet, böyle yapabilirsiniz. Şarkıyı siz benim geçen videoda öğrettiğim gibi şöyle çalarsanız daha kolay olur.
Evet, zaten parça 3 bölümden oluşuyor. 1, ikincisi, üçüncüsü böyle. Parça zaten sizin çalabileceğiniz bir konumda. Yeni başlıyorsanız internetten diğer videolara bakabilirsiniz. Yani benden öğrenemiyorsanız diyelim ki. Veya ben mesela en önemli konuları unuttuysam onu ben yorum açacağım bu arada. Onu yazabilirsiniz. Ben onu düzeltme yapabilirim. Tekrar video çekebilirim. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Size bu arada like sınırı ve izlenme sınırı koymuyorum. Sizi seviyorum. Görüşürüz.